Bu bambaşka bir hikaye. Şimdi bu abicim bin
Bu ne?
Sibirya.
dört yüz altmış ikiden itibaren İlber, Rusya'nın büyümesi.
Ama çok uzun bir devre almış.
Bu kardeşim çok o kadar uzun değil. yetmiş sene içinde bin beş yüz seksen birden sonra yetmiş sene içinde Ruslar buraya geliyorlar.
Nereye?
Yet buraya. Amur'a geliyorlar. yetmiş sene içinde. yedi bin kilometre Rus şeyi büyüyor.
Boş. Bugün bile boş. Bugün bile boş.
Şimdi abi biz bugün boş diyoruz ama o zaman boş değil.
Bugün bile boş.
Şimdi mesela şurada, değil mi?
O zaman da bu.
Şurada Sibir Hanlığı var.
E ama işte kalıntı artık. Onu yenince zaten iş bitti.
Ha şimdi bitiyor.
Yeniyorsun, milyonlarca kilometre kare alıyorsun.
Ama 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 bak şu, şunu vurgulamak istiyorum. Burada hep diyorlar ki efendim Jared Diamond falan filan gibi adamlar, efendim Avrupalılar gittiler. Amerika'da işte bu hastalıklar sayesinde yerlileri yendiler. Hey güzel. E burada hastalık hastalık yok kardeşim, aynı yer.
Burası boş.
Burada Yermak Tim Yermak bravo.
Geride ne var? Silah.
Yermak
Artık o silah kullanıyor. Ateşli silah kullanıyor.
Yermak Timofeyeviç beş yüz kazakıyla koca bir Sibir hanlığını gidip teslim alıyor. İlber'in dediği nedenden ötürü.
Birinde ok var, öbüründe silah var.
Bir tanesi ateşli silah kullanıyor.
Öbürü kullanıyor.
Tamam mı? Şimdi buradan nereye geliyoruz? Teknolojik üstünlüğe geliyoruz. Bak ben bunu bir coğrafi keşiflerde anlattım, bir daha söyleyeyim. Cortez'in barutu bitiyor. Fakat Cortez barut yapmayı biliyor. Barut yapmak için kükürtün nereden çıkacağını biliyor.
Yan da biliyor.
Montanya'yı biliyorsun. Albay Montanya'yı git diyor, Popocatépetl tırman diyor.
Yolluyor.
Orada yanardağın içinde şey çıkacaktır diyor.
Yanardağ kükürt topla diyor.
Orada şey kükürtü mükürtü getir. Şimdi Avrupa'nın nüfuz ve bilgi sahası bak birdenbire ne kadar genişliyor. İnanılmaz bir şey bu ya. Yani yetmiş.
Rusya Avrupa mı?
Avrupa. Avrupa.
O dönemde de Avrupa mı?
O dönem değil. Ama şimdi bu Avrupa'ya altyapı oluşturuyor. Fakat ne olursa olsun Hristiyan, unutma. Ortodoks mu Ortodoks. Şimdi bundan sonrasını alalım. Geldik Dante'ye. Bu Dante'nin bilinen en eski resmi İtalya'da. Tamam mı? Şimdi Dante'nin bundan sonrasını alayım. Bir el yazması bu. İlahi Komedyası. bin üç yüz sekiz bin beş yüz yirmi arasında yazmış. Pacino de Bonaguida tarafından resimlendirilmiş. Bu Floransa Ulusal Kütüphanesi'nde. Bu İlahi Komedya son derece enteresan bir eser.
Hazreti Muhammed'in göğe yükselişinden e, alıntı olduğu, çalıntı olduğu
Hayır, hayır, hayır. Hiç alakası yok.
Ona inanmıyor.
Hiç, hiç, hiç alakası.
İnanmadığı için orada başka şey var yani.
Hatta, hatta e, evet, İslam peygamberini de şeye koyuyor.
cehenneme koyuyor.
Cehenneme koyuyor.
Ama bir takım İslam alimi çayır, çayırda.
İnanmıyor diyor. Evet, evet.
Yani şeyde, Prater'de.
Evet.
Kimlerle? Eski filozoflarla, Roma şeyleriyle, hatta kendisini alıp Buraları gezdiren Vergilius Üstad da oradadır.
Yunan filozoflarıyla falan. Ah, şimdi hemen bundan sonrasını alalım. İlber'in dediğine gelelim. Bak, burası Dante ve Vergilius. Vergilius kimdir? Vergilius yani Publius Vergilius Maro,
İşte Eneis'i yazan adam Vergilius.
Roma'nın kuruluş destanını yazan adam.
Büyük şairi.
Roma'nın büyük şairi. Ve bak Vergilius'un biraz daha detaylı göreceğiz sonra. Kafasında şey var. Ee, o, ne yapraklı taç var.
Taç var.
Bu
Koronamsiki ama kendinde de var. <laughs>
bunlar bunlar çünkü ödüllü şairler. Şimdi bak buradan aşağı cehenneme gidiyor.
Efendim.
Burası neresi biliyor musunuz? Burası Solfatara. Şimdi Solfatara neresi onu göstereyim size. Bundan sonrasını alalım. Bakın. Aa, pardon, pardon cehenneme gidiyor. Cehennem neresi?
Gehonim canım, Kudüs'ün yanı Gehonim denir ona işte orada.
Bravo. Bak Hinnom Vadisi. Gehonim de bak.
Gehonim.
Geenna'dan geliyor. Yunanca. Honim'in yeri demek. G. Jeolojinin G'siyle aynı. Tamam. Bak Kudüs'ün burnunun dibi.
Gehonim.
Şu vadi.
Yalnız bu şeyden eski Gehonim'in Geenna bozulmuşu.
Doğru. Bak abi ben şuraya şeyi yazdım.
Hinnom.
Hinnom Vadisi'ni hatta şeyce yazdım.
Gehonim.
İbranice yazdım ki.
Gehonim.
Yani İbranice okuyanlar okusunlar diye. Ondan sonra Yunanca, Arapçası da bunun Vadi-i Rababi.
Orada biliyorsun e, Hazreti İsa, Musa şeye çıktığında Tur'a, Sina'ya, e, bunlar kalıp orada buza taptılar. Cıvıtanların yeri burası. <laughs> Yani şey, Tevrat'ın mitolojisi bu. Burada bahsedilen Yahudiler bunlar lanetlenenler.
Tabii coğrafi olarak pek birbirlerine yakın değil bunlar ama e, yani dediğim gibi Tevrat'ta anlatılan adamların hiçbirinin, hiçbirinin yaşadığı da tarihi kayıtlarda yok maalesef.
Çok uzakta değil yani bir yer. Hmm.
Neyse bundan sonrasını alın. Burası işte cehennem neresi merak eden varsa Kudüs'e gitsin orası.
Gihonim.
Burası Solfatara. Burası Napoli Körfezi'nin kuzeyindeki yer. Şu gördüğünüz yer bugün hala faal. Bundan sonrasını alalım. Bak kardeşim. Şurada hala bak. Dumanlar çıkıyor.
Çıkıyor.
Bu bir volkan. Bu bir volkanın içi. Şurada kükürtler var. Bundan sonrasını alalım. Bu bendeniz. Bak şu Cevdet. Bu bizim Sinan Özeren. Daha önce programa çıktıydı benimle beraber.
Geldi.
Görüyor musun? Dante burayı cehennemin girişi olarak düşünüyor.
Yaşa.
Vergilius burada diyor, beni yolumu kaybetmiştim bir ormanda diyor. Vallahi işte onun yorumu günahkar kendisi. Ormanda yolunu kaybetmiş. Vergilius elinden tutuyor götürüyor. Nereye götürüyor? Bundan sonrasını alalım. Şimdi tekrar aynı yere gel. İçeri gireceğiz. Buradan nereye gideceğiz? Bundan sonrası bak bu çok ilginç.
Aa, birdenbire Yunan mitolojisine
Karon'un kayyığına
Özel geçiyor.
gittik. Ha.
girdi.
Bu Tevrat'ta falan böyle bir şey yok. Yani İbrani şeylerde, İbrahimi dinlerde böyle bir şey yok. Ama Karon burada Aşeron'u geçiriyor. Aşeron nedir? Ateşli nehir. Ateşin olduğu nehir. Değil mi? Karon'a para vermen lazım ki seni karşıya geçirsin.
Geçirsin.
Bak İlber'in dediği gibi ikisinin de kafasında yaprak taşları var.
Taşlar var.
İkisi de çünkü ödüllü şairler. Şimdi buradan gidecekler, günahkarları görecekler.